Hepinize arkadaşlar birlikte tabii ki de Blockman Go oynuyoruz. Evet, bugün kısacık bir aradan sonra Blockman Go videosu çekiyorum. O yüzden bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın. Evet, bu videoya 504 milyon like gelmezse serinin devamı gelmez. O yüzden herkes videoya like atıp paylaşıp abone olup yorum yapıp öyle. Bu arada Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Öyle. Evet, bugün çok istediğiniz gibi Bedwars çekiyorum. Blockman Go çekiyorum, evet. GTA 5 videosu bile attım. İlle de Blockman Go isteyen tayfa için Blockman çekiyorum. Evet. <clears throat> Tabii ki de ikili gireceğim. Solo muydu, double muydu? Double da herhalde. Şunların hepsine. Aa, Sirco al. Sirce su al. Aa, hala duruyor mu lan bu? Hiç kimse kalmamış ki oyunda. Chat'e sağ yazdım. Hala bir kişi bile as demedi. Eskiden olsa ooo. Herkes Eray abi yazardı, videomu yazardı, ooo yazardı. Ama oyun başlamıyor bile. Evet. 300 tane anahtarım varmış. Chat'e sağ yazacağım ama kimse as yazmayacak. Sağ. Videoya başlık çıksın yeter ya. Ben ondan da şüpheliyim. Çünkü aynı videoyu 2 haftada 2 kere çektim. Hiçbirinde de başlık çıkmadı. Diğerlerini sileceğim şimdi. Bununla deneyeceğim. Aa, bloğum yok. Eskiden böyle karşıya gitme şeyi yapardık. Ateşli vurma şeyim de yoktur benim kesin. Nasıl alındığını bilmiyorum. Bulamadım. Hadi la. Oha. Hileyi gördünüz mü? <laughs> Bu ne lan? Altında bir şey var. Uça uça gitti, kaç blok orası? Oradan geçmesi imkansız ne olursa olsun.
Mükemmel bir atlayış.
Hile hile. Oha, nasıl zıplıyor. Ne yazıyor isminde? Kill okuyamıyorum.
Kilo Blockman Go. Hile misin lan sen? Hindistan'dan giriyor. Aa, burada şeyleri gözüküyormuş. Bakayım. 200, 300, 400. Oo, mükemmel. İtibar puanım. Çok itibarlıyım. Ha, oyun başlamış. Hi guys bro. Tur, oha adam gelmiş. Manyak bir video. Lan lan hile adam bize gelmiş. Git. Aa, ölme animasyonu. Lobiye dön, ben bunu sevmedim. Hileler geldi. Lan Batış. Bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Öyle, evet. Hoşuna gitmiş. Evet. Şimdi 10v10 gelmiş. Bundan girelim. Bunu deneyelim. Kesinlikle daha önce videolarda denemedim nasıl olduğunu. <laughs> Emin olabilirsiniz bunda. Yine hile gelmese bari. Ben oyuna girince hep hile geliyor malum, biliyorsunuz. Bunda şey 10 kişi senin takım, 10 kişi karşı takım. Böyle vs atıyorsunuz. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Burası 10v10 lobisi gördüğünüz gibi. Oha, kaç tane takım var? Aha. Bakın 10v10. Buradan bir şey seçmemiz gerekiyor. 45, 40, 40. Blokçu. Avcı. Ateş büyücüsü. Bundan seçelim. Ateşçi olduk. Buna basınca şimdi ateş ediyoruz. Sağ yazalım. Belki tanıdık vardır. Ama sanmıyorum. Adamların çoğu bot bence bunların. Nereden alışveriş yapacağız ya? Ha, buradan. Şundan. Ateşçi ol. Aa, yemek var lan. Aa, kemik.
Blok. Şunlardan alalım. 25. Altın elma, et alalım azıcık. Et ne işe yarıyor bilmiyorum. Barbekü diyor. Aha, et yedim lan. Aha, bir et daha. Aha, adam gelmiş. Ateş. Ateş ettim. Beni görmezden geldiler. Aga be. Yol yok ki, nereden gelmişler ha? Sanırım yenileceğiz arkadaşlar. Ben boş boş gezeceğim çünkü. Bana güvenmeyin. Aa, ateş ediyor. Ay. Ya git. Ben boş boş gezeceğim. Koş, hızlı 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 hızlı. Vay be, eskiden hızlı yol yapma videom vardı, evet. İşte Allah. Aha, yeşil şey yok mu? Aa, bu hala duruyor mu lan? Aa, değiştirebiliyoruz. Avcı olalım. Yeniden doğ. Aha, yeniden doğduk. İyi de bu adamlar hile gibi oynuyor. Ben önümü göremiyorum ki. Çatır çatır oynuyor adam, baksanıza. Ya adam kill spam yapıyor ya. Git. Aha, lan uzun vurma çubuğum yokmuş. Gidelim de kıralım şunları hadi. Baksanıza adamlar kill spam yapıyor bize. Şimdi onlar orada bizimle uğraşırken ben de bunları kıracağım. Hop, mükemmel atladım. Hadi bakalım. Ya gördü ya. Oha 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 oha. Ama görünmezlik gitseydik demek ki görmeyecekmiş. Ha. Bunda canımız daha çokmuş. Bunu alalım. Oyunun sesi de çok gıcık bu arada. Ne biçim blok? Görünmezlik nasıl alınıyor? Aha, maviler kırıldı. Aha, iki tane gerekiyormuş. O zaman şundan alalım. Zırh alalım. Full blok.
Eskiden şöyle yol yapılıyordu. Şimdi önümüze blok koyunca yukarı çıkıyoruz. Çok saçma. Benim hızlı yol yapma videom vardı o kadar ya. Gerçekten hakaret. Buraya su koysanız olmaz mıydı? Adam var orada. Şimdi onu keseceğim. Lan bloğum bitmiş. Aha, adam var orada. Aşağılarda biri var mı? Yok. Yukarılarda var ama. Şimdi keseceğim bunu, iyi izleyin. Ay, oyun dondu. Mükemmel pro oyun bilgimle. Oha, pro adam gelmiş. Arada zıplamamız gerekiyor. Nasıl pro olunur videomla. Adam göremiyorum. Bunun canı hiç gitmiyor ki. Oy, kestik. Vahşi vahşi seçelim. Bizim kıyafetimizde mi değişiyor bunu seçince? Aa, biz de değişiyoruz. Az önceki kili ben aldım bu arada. Bizimki çaldı benden. 10. Hadi 3 tane şundan al yeter. Koş. Nerede adam göremiyorum. Blok blok blok. Lan görünmezlik içmiş. İçmemiş. Koş. Adam şurada, cahiller. Ha, görünmez oldu. Görünmez görünmez görünmez. Göremiyorum. Niye acaba? Hala göremiyorum. Saldırın. Saldırın. Vur emri geldi. Vurun hadi. Hadi. Aldık onu hadi. Helal. Çök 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 çök. Diğeri nerede acaba? Lan. Bir tane daha varmış. Ölen bizimki miydi acaba az önce? Öldün sen. Kaçmaya çalışırsan ölürsün. Yeee, bitti. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kaç dakika kaldı acaba? Evet yeter, çok bile. Lobiye dön.
Evet. Bu videoda gördüğünüz gibi yeniden başlık çıktı. Uzun atlama hilesi yapan adam. Ha. Ne zamandır şu oyunu oynuyoruz, bir kere bile bitiremedim şunu ya. Ne işe yaradığını bile bilmiyorum ki ben daha. Mesela bunları nasıl açıyoruz? Aa, bir şey yaptım. Bir şey oluyor. Bu. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. <laughs> 80 A yapamıyorum. O zaman yine yapamıyorum. Evet, bir şeyler yaptım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Bu tarz Blockman Go'da efsane bedwars videoları için, mükemmel pro bedwars videoları için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.